Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'nin sette hazırlık yaparken paylaştığı birbirinin ardıyla muhteşem görüntüleri, muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Yakışıklı oyuncumuz hazırlıklar yaparken paylaştığı muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını, en son karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.